Evet arkadaşlar, bugün bir sürü evine girdik şu anda. Kimin evi? Amcamın evi. Evet. Alt katta şu an. Ne oluyor burada? Deprem mi çıktı ya? Ne yapacağız lan? Burada neden burada bir tornavida var? Koyayım. Yok. Bu ne ya? Çamaşır makinesi. Hepsinden var. Böyle. Bana basmayalım ya. Burada da babamın yatağı var. Babam da evde yatıyor. Burada bavul var. Evet arkadaşlar yani. Burada da ne yapmıştım ben ya? Burada da pervanemiz var. Çalıştırayım mı? Oo, çalışıyor zaten. Aa, çok güzel hava esti vallahi. Elini ver, elini tutarım, masallarım biter, dünyayı yakarım. O çalışırken, o çalışırken. Buralara bakalım. Evet yani. Burada da şeyimiz var. Yani şeyimiz var. Bye bye. Arkadaş. Ne oluyor?
Tamam, okey.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu az önce aşklara? Ne oldu ya? Neyse, saçmalamadı. Saçmalamadan da. Burada oradaki aşağı bir şey mi oluyor?
Tamam, okey.
Gelsin gitsin. Gerçekten bunlar saçmalamış galiba. Saçmalamış. Işık düğmesi falan yok arkadaşlar. Ben basmıyorum. Bu ne ya?
Özel ev yapımı mantı dolabı almış. Serhat Öz. Buzdolabına bakalım. Bomboş. Bye. Şaka yaptım. Bye bye. Burada paketli şey var. Burada da kapakları. Bak size göstereyim isterseniz. İlk önce siyah olanını alalım. Kamerayı nereye koyayım? O pervaneleri yere mi koyayım? Şuraya mı koysam acaba? Nereye koyayım? Oğlum nereye koyayım? Anlayamıyorum ama. Arkadaşlar ne var ne var diyor. No! No!
Yani arkadaşlar yani bir şey yazıyor. Yani şimdi yaklaşık.
Ya nedir bu? Ya bir ışıklar kapalı ya bu ışıklar açılıyor. Ne oluyor be? Amcam böyle yukarıda amcamın yukarıda bir tane daha evi var. Amcamın yukarıda bir tane daha evi var. Orada uyuyor. Ben de ana ev anahtarını çaldım. Girdi mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar anahtarı göstereyim isterseniz burada. Evet burada. Bir tanesi aşağı evi, bir tanesi de yukarı evi. İçini açıyor. Yani arkadaşlar. Ne öyle bir şey yapamaz. Evet. Burada. Hani? Yani arkadaşlar size göstereyim. Nasıl kapıyı açtım. Size kayıtları göstereyim. İçeriye düştü. İçeriye düştü.
Evet, şimdi baktınız. İçeri girdi işte. Yani yakalamak biraz zor olmadı tabii. Ben bunu çıkaracaktım. Evet. Çıkaramıyorum. Ben de bir kamerayı bir yere koyacaktım. Aa. Evet, buradayım.
Anahtarı siz koruyun. Siz koruyacaksınız tabii. Tabii efendim. Çıkaramadım. Evet, böyle şimdi kapağı kısma geçelim. Açılmıyor. Diğer açıktır. Bir dakika açamıyorum arkadaşlar. Buraya. Yani aldık bunu da. Evet. Kamerayı şuradan alalım.
Evet, bir bu vardı bu. Kapatalım. Nasıl kapanıyor bu? Bu nasıl kapanıyor oğlum? Ben yanlış mı aldım acaba? Doğru olmuş. Ters mi kapattım? Güzel oldu mu acaba? Yamuk oldu sanki.
Evet. Anahtar nerede? Anahtar burada.
Evet yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar.
Pervane kardeş. Sen çok iyi çalışıyorsun ha. Sen yorulmuşsundur. Kapatayım seni. Pervaneyi kapattım. Evet. Evet, kapı kilitli. İnşallah. Evet, kapı kilitli. Ay, ışığı kapatmayı unuttuk. Evet. Her yer karanlık. Evet, bir video sonuna gelelim. Amcam uyanmış, bay bay.